Sevgili seyirciler, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Müslüman olup Ebu Bekir Siracettin adını alan dünyaca ünlü düşünür ve Hazreti Muhammed'in Hayatı isimli kitabın yazarı Martin Lings'i Hakka Yürüyüşü'nün birinci seneyi devriyesinde anıyoruz bu akşam İz Bırakanlar programında. Ve şimdi telefon hattımızda Doktor İbrahim Kalın Bey var. Efendim hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İbrahim Bey, Martin Lings için gerçek İslam'ı tanımak isteyen Batılıların ilk adresiydi diyebilir miyiz? Eğer öyleyse neydi Martin Lings'teki özellikler ve güzellikler ki Batılı insanı böylesine etkileyebilmişti?
Martin Lings'i anlayabilmek için tabii Batı medeniyetinin özellikle yirminci yüzyılda yaşadığı dönüşümü belki akılda tutmak lazım.
Evet.
Martin Lings'in mensubu olduğu geleneksel ekol biliyorsunuz yüzyılın başında ilk defa René Guénon'un eserleriyle belli bir şekle girmişti. Bu dönemde Batı'da yaşanan felsefi, metafizik ve manevi krizin yansımaları Batı düşüncesinin ve sosyal hayatının hemen her alanında yaşanmaktaydı. Ve Martin Lings yirminci yüzyılın başında doğmuş. İki Dünya Savaşı'nı neredeyse birincisi de dahil olmak üzere bizzat gözlemlemiş bir düşünür olarak o medeniyetin yaşadığı travmayı bizzat içinden görmüş birisiydi. Bu anlamda modern insana nasıl konuşulacağını, hangi dille konuşulacağını bilen birisiydi. Fakat Lings'in farkı modern insana doğru şeyler söyleyebilmek için modernite öncesine gitmek gerektiği fikrinden hareket ediyordu. Bu anlamda geleneksel metafiziğe, sadece İslam düşüncesine değil, hayatın ilk dönemlerinde aynı zamanda Orta Çağ Hristiyan düşüncesine, diğer dünya dinlerine ilgi duyduğunu görüyoruz. Ve daha sonra otuzlu yaşlarına henüz varmadan Müslüman olduğunu ve bir anlamda hakikat arayışını İslam'da noktaladığını ama İslam'da derinleştirdiğini görüyoruz.
Evet.
Bence Lings'i modern okuyucu açısından hem batılı hem de İslam dünyasındaki Müslüman okuyucu açısından farklı kılan, cazip kılan şey onun bu iki dünyanın dilini de aynı ustalıkla kavramış ve kullanabiliyor olmasıydı.
Peki şimdi Martin Lings tasavvufun hayatında çok önemli olduğu bir isim ve gerçekten de tasavvufun Martin Lings'in dünyasında nasıl bir dönüşüme sebebiyet verdiğini de e, okuduğumuz eserlerden, hakkında yaptığımız çalışmalardan anlıyoruz.
Martin Lings'in tasavvuf anlayışı hakkında neler söylersiniz? Nasıl bir tasavvuf bakışı vardı Martin Lings'in?
Evet, Martin Lings'in tasavvuf anlayışı tabii ki e, bizdeki sahih tasavvuf geleneğinden farklı değildi.
Evet.
Aslında Martin Lings e, İslam geleneğindeki tasavvuf düşüncesinin e, mektebinin e, modern dönemdeki önemli sözcülerinden birisi haline geldi. Şüphesiz bu e, ezeli hakikati ifade ederken Martin Lings içinde yaşadığı toplumun, dilin, İngilizcenin imkanlarını kullanarak e, bunu yaptı. E, ve Lings'in temel yaklaşımını belki geleneksel ekolün de iki temel, temel e, argümanıyla beraber düşünebiliriz. Bunlardan bir tanesi modern dünya eleştirisidir. Geleneksel ekole göre e, modernitenin ürettiği felsefi metafizik dünya aslında insanlık tarihinde bir sapmadır. E, ve uzun insanlık tarihi içerisinde de çok kısa bir dönemi aslında kapsamaktadır. E, bu anlamda köklü bir modern dünya eleştirisi insanlık tarihini de doğru anlamak açısından gereklidir. İkinci olarak da bu eleştiriyle yetinmez Martin Lings. Bunun yerine geleneğin ihyası bağlamında bir alternatif de üretmeye çalışır. Tam da bu noktada İslam geleneği içerisinde özellikle tasavvuf bu geleneğin yeniden inşası ve ifadesini sağlayabilecek en önemli düşünce geleneği olarak karşımıza çıkar. Bu noktada da gene tasavvuf, irfani tasavvufun özellikle metafizik tasavvufun vurguladığı konuların Martin Lings'in eserlerinde önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi akli rasyonel bilgiyle kalbi, tecrübi, zevki bilginin arasındaki e, e, bütünleyicilik ilişkisidir. E, geleneksel düşünce bu ikisi arasında bir çatışma görmez. Bilakis bunları birbirini bütünleyen e, iki bilgi biçimi olarak görür. Dolayısıyla bunlar birbirinin alternatifi de değildir. Farklı varlık mertebelerine tekabül eden bilme biçimleridir bunlar. Yine aynı şekilde insanı bir bütün olarak algılama çabasının bir sonucu olarak insanın sadece maddi ihtiyaçlarının değil, ondan belki daha önemli olarak manevi ihtiyaçlarının temin edilmesi, karşılanması noktasında da Lings'in gene tasavvuf geleneğine geri döndüğünü e, görüyoruz. Bu noktada belki e, gene klasik felsefenin önemli temalarından birisi olan e, iyi, güzel ve doğru kavramlarının bir bütün oluşturulduğu, oluşturduğu fikrinin de Martin Lings'in tasavvuf düşüncesinin önemli bir yer edindiğini görüyoruz. İyi bir anlamda ahlakı, erdemi temsil etmekte, güzel sanatı, estetiği temsil etmekte, doğru metafizik hakikati temsil etmekte ki e, bu üç ayağı bir araya getirmeyen, bu üçü arasında ahenkli bir ilişki kurmayan hiçbir düşünce ekolünün e, bir bütünlük ve ikna edicilik e, taşıdığını söylemek mümkün değil. Lings bütün bu noktalarda tasavvuf geleneğine geri dönmüş, onun ana mesajlarını alıp modern bir dille yeniden ifade etmiş.
Evet. Peki biraz da eserleri hakkında konuşacak olursak, özellikle hem ülkemizde hem de dünyada Martin Lings'i en çok tanıtan eseri Efendimizle alakalı kaleme almış olduğu Hazreti Muhammed'in Hayatı isimli kitabı. Sizce bu kitabın böylesine bir rağbet görmesinin temel sebepleri nelerdir İbrahim Bey? Birçok siret kitabı olduğu halde Martin Lings'in eserinin ayrı bir ehemmiyet kazandığını görüyoruz. Neden?
Evet. Şimdi e, modern e, tarih bilimleri açısından ve e, batıdaki oryantalist ilim geleneği açısından baktığınızda ya da şarkiyat ilimleri açısından baktığınızda e, Hazreti Muhammed neticede tarihi bir figürdür. E, o e, bir siyaset adamı olarak ele alınabilir, e, bir toplum lideri olarak ele alınabilir, aile büyüğü olarak ele alınabilir, bir diplomatik lider olarak ele alınabilir. Bu, bu açılardan ele alınabilir. Ama e, en azından Müslümanlar açısından e, Hazreti Muhammed her şeyden önce bir peygamberdir. Allah'ın Resulüdür, Allah'ın sevgilisidir.
Evet.
E, e, pek çok rivayetlerde dendiği gibi biliyorsunuz alemlerin yaratılmasına vesile olan varlıktır. E, güzel ahlakın timsalidir. İnsanlara örnek olarak gönderilmiş bir varlık. Şimdi bu ikisi birbirini nakseden özellikler değil. Ama hangi açıdan baktığınıza göre Hazreti Muhammed bir anlamda o yönüyle size yaklaşır. Yani siz ona hangi gözle bakıyorsanız o da size o gözle tabiri caizse cevap verir. Şimdi e, Lings'in Hazreti Muhammed'in Hayatı kitabında yaptığı, bence Hazreti Peygamber'i bir peygamber olarak, bir Resul olarak, e, bir Allah'ın dostu olarak e, ortaya koymuş olması. Farklı kılan şey bu. E, modern dönemde İslam dillerinde yazılan e, Hazreti Muhammed'in hayatıyla ilgili kitaplara baktığınızda bu başta bahsettiğim etkileri öyle veya böyle görürsünüz. Burada ise e, onun bir anlamda e, bir manevi kılavuz oluşu, bir ahlaki örnek oluşu, bir model insan oluşu üzerinde durulmuştur. Yani İslam geleneğinin Hazreti Peygamber'in beşeriyetiyle nübüvveti arasında kurduğu o e, son derece önemli denge bu kitapta da muhafaza edilmiştir. E, ama buna rağmen Hazreti Peygamber orada herhangi bir tarihi figür değildir.
Evet.
Tarihin en önemli figürü olarak bile baksanız neticede işte şu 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 tarihi, ekonomik vesaire e, kazançları elde etmiş bir tarihi figür değildir. Bunun ötesinde bir anlamda tarih üstü bir kimliği ve misyonu vardır. Bence Lings'in kitabı bu Hazreti Peygamber'in bu yönünü öne çıkarttığı için e, insanların kalplerinde, ruhlarında, maneviyat alemlerinde bir yerleri, bazı telleri e, harekete geçirme imkanı buldu. E, bundan dolayı zannediyorum kitabı okuyan insanlar sadece Hazreti Peygamber hakkında tarihi bilgiler, malumat elde etmediler, etmiyorlar. E, farklı bir irtibat kurabileceklerini de görüyorlar.
Evet. Peki son olarak İbrahim Bey, sizin herhangi bir hukukunuz olmuş muydu Martin Lings'e bir sohbet ortamında buluşmanız veya bir şekilde diyaloğunuz?
Kendisiyle İstanbul'a ve Amerika'ya bazı <clears throat> konferanslar için geldiğinde e, görüşme imkanım olmuştu. E, tabii ben görüştüğümde de yaşı bir hayli ileriydi.
Sizi en çok etkileyen,
E, Allah rahmet eylesin, çok genç bir geç bir yaşta biliyorsunuz Lings vefat etti. Uzun bir ömür yaşadı.
hı hı.
E, o kısa temaslarımızda bile e, onun kitaplarında anlattığı, e, konuşmalarında bahsettiği e, o hali yaşadığını e, bizzat görmeniz mümkündü. Zannediyorum kendisiyle uzaktan yakından irtibatı olan e, herkes e, bu hali hissetmiştir.
Yani daha çok insanları haliyle etkileyen bir sufiydi denilebilir Martin Lings için. Yani lisanı halini çok iyi e, tesir ettiren karşı tarafa bir isim.
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Hayırlı akşamlar, iyi çalışmalar diliyoruz size.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Marmara Üniversitesi e, öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ali Köse, Martin Lings'in Hakka Yürüyüş'ün ardından kaleme aldığı yazıda, bakın kimi cümlelerinde bu değerli mütefekkir, münevver ve derviş için neler söylüyor. Gerçek İslam'ı tanımak isteyen Batılıların ilk adreslerinden birisiydi Martin Lings. Kendisinin kaleme aldığı Tasavvuf Nedir başlıklı eseri bir el kitabı oldu ve birçok Batılının kütüphanesini süsledi yıllardır. <clears throat> Affedersiniz, ona göre İslam'ın güler yüzüydü tasavvuf. Doğuyu ve Batı'yı bilen irfani bir bakışla modern dünyanın ihtiyacı olan, muhtacı olduğu şeyin ne olduğunu göstermeye çalıştı kendi kültürünün insanlarına. Varlığı anlamak ve anlamlandırmak için yapılmış bir çağrıydı onunkisi. Ey insanlar! Modern dünya size insanlığınızı, erdemlerinizi kaybettirmesin diye başlayan semavi alemler sizin içinizdedir. Araştırın, bulacaksınız. Kapıyı vurun, o size açılacaktır dedi ırktaşlarına. Tabii kapının nasıl vurulacağını da gösterdi. Modern dönemde insanın Allah'la yakınlığını, dolayısıyla da varlığın sırrını kaybettiğini ama bu sırra vakıf olma kabiliyetini tekrar kazanabileceğini düşündü. Çünkü her ne kadar biz Allah'tan uzak sayıdak, çok uzak idiysek de o bize çok yakındı. on birinci saat başlığını taşıyan eseri modern dünyanın bunalımını anlatıyordu. on ikiye ancak bir saat kalmıştı, zaman tükeniyordu. Bir ahir zaman tasviriydi on birinci saat. Hiç vakit kaybetmeden on birinci saatin sorumluluklarını yerine getirmek zorundaydık. Zamanın sonunda yapılması gereken şey ölümden sonraki hayatı düşünmek ve ona hazırlık yapmak olmalıydı.
Ama hiçbir zaman felaket tellalığına soyunmadı Martin Lings. Modern çağın olumsuzluklarını bilgece eleştirilerle dile getirdi. Modern çağın manevi bir hayat imkanı taşıdığını da ikrar etti. Ahir zamanda, yani saat on birden on ikiye doğru yapılacak manevi cehdin fazlasıyla mükafatlandırılacağını düşünüyordu. Hikmeti her yerde aradı. Hikmet müminin yitiğidir, nerede bulursa alır prensibinin düşüncesine, eserlerine taşıdı. Zaten on birinci saat temsilini de İncil'deki bir darb-ı meselden almıştı. Az önce Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç Bey'in de ifade ettiği gibi. Son olarak Profesör Doktor Ali Köse'nin ifadesiyle Martin Lings hakkında söylenecek sözler şunlardır. Tasavvufun Kur'an'a ve peygambere dayandığına son derece emindi. Hucviri'den naklettiği şu sözlere kalpten inanmıştı. Peygamber döneminde tasavvufun adı yoktu ama kendisi vardı. Şimdi ise adı var, kendisi yok. Evet, kaleme aldığı eserleriyle özellikle Hazreti Muhammed'in Hayatı isimli şu an elimde de görmüş olduğunuz İnsan Yayınlarından çıkan kitabıyla ülkemizde çokça tanınan, sevilen, ilgiyle takip edilen, dünyaca ünlü düşünür, mütefekkir ve bilge bir münevver olan bir dervişi, bir sufiyi, e, melek yüzlü Müslüman batılı bilgeyi, yani Martin Lings'i andık bu akşam Hakka Yürüyüşü'nün birinci seneye devriyesinde İz Bırakanlar programımızda. Kendisini rahmetle anıyoruz ve programımızı Martin Lings'le alakalı hazırlamış olduğumuz belgeselle noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta aynı saatlerde tekrar görüşünceye dek hepinize sıhhat ve afiyet içerisine geçireceğiniz huzurlu günler diliyor. Siz kıymetli izleyicilerimizi kalbinizin sahibine emanet ediyoruz. Hoşça kalın.